Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtımında değiliz arkadaşlar. Zaten daha öncesinde çok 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 öncesinde belki de tanıttığımız bir boxpvp sunucusundayız arkadaşlar. Zhonya Network tanıtım videosunda hepiniz hoş geldiniz. Bakalım şöyle O P'mizi vermiş mi? Aynen, O P'mizi de almışız arkadaşlar. Arkadaşlar Zhonya Network uzun süre sonrasında tekrardan aktif olmaya, daha doğrusu aktifti de hep, tekrardan bir kitle kazanmaya karar verdi arkadaşlar. Kurucu kardeşimizle de oturduk, konuştuk. Güzel bir planlama da yaptık arkadaşlar. Sizleri de tanıtım videosuyla sunucuya davet ediyor bulunuyorum. Bir de şöyle bir şey yapalım o zaman. Videoya like atıp yoruma nickini yazan bir tane kardeşimle de bir tane V I P üye hediye edeyim ben. Bakalım bakalım sunucu içerisinde neler değişmiş. Uzun süredir bir de yok. Şöyle bir God yazalım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bir V I P'lerimize bir bakalım. V I P'lerimizde bir farklılık olmuş mu? V I P, Zhonya V I P ve M V I P olmak üzere üç tane V I P'si var. Hala neden otuz artı bir bunu anlamadım ama küçük bir sıcı sıcı komutu oraya gelmiş olabilir. Şuradan kitten, V I P kitlerinden en yüksek V I P'nin kitini şöyle bir alabilir miyim? Bir saniye, çok özür diliyorum. YouTuber. YouTuber kiti, sponsoru ver. Astronot kiti ver. Buradan M V P ver. Bir de Zhonya V P ver. Şimdi M V P yirmi. Bu otuz. Astronot ne? O astronot kırk dokuz. Ben iki tane astronot almışım. YouTuber neymiş? YouTuber kırk yedi. Anay, oha. Ver baba. Astronot ve vampir. Aa, burada her şeyi koymuş adam içine zaten. Bir YouTuber gelir de hani burada bak kardeşim bir şeyler ararsan diye adam zaten gerekli olan bütün materyalleri eklemiş. Biz onu salak gibi almaya çalıştık arkadaşlar. Şöyle bir P V birimi açayım. Diğer gereksiz materyalleri tabii ki bunların hepsi gerekli arkadaşlar ama hani benim için şu anda gereksiz olduğu için bunları bir kaldırıyorum. Hop şuradan gelsen sen de gel arkadaşım. Zaten fly'ımız var. Uzaylı, uzaylı çok değişik lan. <laughs> Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Box P V P oyun modunda spam bölgemizdeyiz. Bir heal çekip. Zaten kardeşim O P'yi verdi. Biliyorsun dedi. Sen dedi yapıştır gitsin dedi. Burada bir tane Ender Dragon'umuz var. Bu Ender Dragon zaten burada vardı bayağı herhalde. Baba Pro, ben seni tanıyorum ama umarım o değilsindir sen. Burada bir ejderha eşyaları var arkadaşlar. Burada da ne varmış? Gördüğünüz gibi yenilenme, kaç blok kaldığını falan gösteriyor bize arkadaşlar. Buradaki materyalleri trade'leyerekten aynı şekilde sıkıştırmış Obsidian'da mesela sıkıştırmış Purpur'dan arkadaşlar Dragon parası elde ediyorsunuz. Dragon parasından da ejderha setini elde edebiliyorsunuz. Normal, e, bir Box mining oluyordu herhalde yanlış değilsem arkadaşlar. Her bölgenin kendine özel bir kasılma yeri var. Bu arada video içerisinde böyle bir değişik konuşuyorum. Büyük ihtimalle fark etmişsinizdir. Bunun sebebi yirmi dört saattir uykusuzum arkadaşlar. Nöbetten çıktım. Uzun süredir de video çekmiyorum. Bu yüzden dolayı dedim ki sizleri videosuz bırakmamak için yapıştırayım gelsin. Tabii ki de o yüzden dolayı birazcık problem var. İdare edin arkadaşlar. Bak bizi kovalıyorlar. Beni kesmeye çalışıyor çakallar. Burada bir Mars bölgemiz var. Bu arada eski videoları izlemeye başladım böyle. Eskiden e, şey yapıyorum böyle üç kelime konuşuyorum sonra <laughs> falan diye böyle bir değişik nefes falan alıyorum. Onları bayağı bir halletmişiz. Güzel yerlere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Tekrardan şöyle bir e, God yazayım bakalım. God yazayım. Tekrardan bir fly yazayım. God yazınca ne oluyor lan? Enable. Ha, enable yapıyor. Ungod yazana kadar devam diyor. Burada bakalım nelerimiz var. Aha uzaylı. Bak burada uzaylı set. Acaba uzaylı en iyisi mi ya? Sunucudaki en iyi kiti bana vermiş olma ihtimali kaç arkadaşlar? Ben diyorum ki en iyini bana ver uzaylı. Aa astronot en iyisiymiş ya. Kit, kit astronotu alırım dur. Kit as, astronot yok ki. E, uzaylı kırk yedi idi. Ben de benim P V'mde astronot vardı ama değil mi? Bakayım. Ben astronot çaldım. Evet. Koruma kırk dokuz. Ova. Şimdi astronot ve vampir verdi bu bana. Uzaylı kılıcı yok yani. Aynen öyle. Astronot mu giysem ya? Şunu değiştirsem ne kadar fark ediyor? Aa bir kalp daha verdi. O zaman ben bunları değiştireyim. Dur bakayım. Fazladan kalp verecek mi? Yok. Fazladan kalp vermedi. Olur tamam, bunları takalım arkadaşlar. Burada da bakayım bir magma var. Elime aldığımda canım gidiyor. Ama aa bak on iki canım gidiyor ama kuvvet on iki veriyor bana. Çok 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 güçleniyorum. Ama bir o kadar da canım eksiliyor. Okey, hiç sıkıntı yok. Bu diyarlarda arkadaşlar bildiğiniz üzere zaten diğer sunucularda olduğu gibi eşyalar düşüyor. O yüzden dolayı da burada dikkat etmeniz gerekiyor. İnsanlar zaten şurada gördüğünüz gibi P V P alanları yapmış. Yavaştan böyle bir insanlar savaşmaya başlıyor. Sunucu içerisinde birazcık arkadaşlar inaktiflik var. Bunun sebebi kurucu kardeşimiz gerçekten bir problemli dönemlerden geçmiş. Bu sebepten ötürü olduğunu beyan etti. Biz de bunu e, dedik tamam sıkıntı yok kardeşim. Biz sana yardımcı olacağız dedik. Zonya Network'e zamanında bu arada söyleyeyim arkadaşlar ben talip oldum. Dedim ki bana ver. Bu sunucuyu istiyorum ben dedim. Vermedi arkadaşlar. Kendisine de buradan selam olsun. Bak vermedi, tekrardan da aktif etmiş zaten. Burada da dünya varmış. Dünyaya da bir aynı şekilde bir gidelim bakalım.
Burada bak insanlar V S atıyor. Ben yine God yazacağım. Ya bak bu God'ı sürekli yapıyorum. Bunun sebebi beni olumlu bir şekilde anlarsınız arkadaşlar. Buradaki madenler paha biçilmez, unutma. Ya ben gelip burada ölürsem rezil olurum. Bir de çok fazla item düşer. Düşünsene gidip de bir tane adama bu astronot itemlerini... Lan ta, dropper. Bunlar bizim çocukların ekibi olması lazım. Bak yabancı da değil bunlar. Bunlar gerçekten eski ekipler bu arada. Hani sunucu içerisinde oynayan oyuncular ya közlere ve dönüştürürken dikkat et, silinebilir. Ha, dikkat et diyor. Koruma kırk iki. Bende koruma kırk dokuz var. Abi videoda mısın diye. Evet kardeşim videodayım. Şöyle de evetimizi yapalım. Selam olsun sana da burada. Çoğu kardeşimiz, e, bizleri tanıyor bu arada. Ben gerçekten memnunum. O yüzden dolayı da arkadaşlar sizlerden de rica ediyorum. Şöyle güzel bir like sayısına ulaşalım. Güzel like'lar atıldıkça çünkü benim hoşuma gidiyor. Ne kadar like o kadar, e, ekmek biliyorsunuz arkadaşlar. Ekmeksiz <laughs> yemek, yemeksiz de ekmek olmuyor. Ne kadar like o kadar köfte. Evet geçim şu çocuk adam beni darlıyor çünkü. Burada bir yarasa şeyi var. Bak çok. Ya ben bunları anlamadım. Neden bunların ağzında mesela kaplan kayası var? Kırılmasın diye mi acaba? Abi kit kasa piliz. Adam videoda mısın yazdı. Evet yazdım. O zaman da kit kasası ver yazıyor böyle. Hani cins anasını satayım. Tam cins. Buradaki koruma kırk dokuz, e, bu yarasadan sonraya geçiyoruz büyük ihtimalle. Yarasadan sonra uzaylıya gidiliyor. Bunların arasında bir tane daha bir diyar olması lazım. O diyarı bulamadım. Nether falan mı var acaba? Ama şu magmanın mesela Nether'da olmasını bence kabul edebilirdim. Neden Nether'da değil acaba? Şöyle fly'ımızı da tekrardan aktif edelim. Şurada bir yer var. Şu Iron Golem yeri. Şu Nether mı acaba? Bakayım. Neysin sen? Wither. Yo, bu da Wither seti. Aa, Nether burada, pardon. Ya map'i unutuyorum. İdare edin siz de beni arkadaşlar. Bu arada, e, şu anda gün, gün günlerden neydi lan? Aa, bugün Perşembe, tamam. Perşembe okul saatindeyiz arkadaşlar. İnsanlar yavaş yavaş okulundan çıkıyor. O yüzden dolayı aslında normalde sunucu içerisinde otuz kırk aralığında otuz kırk aralığında oyuncu kadrosu var arkadaşlar. Bu yüzden dolayı da zaten hani bizim getireceğimiz kadro ile birlikte daha da güzel kalabalıklaşacak. Burada crafting table'lar falan var. Bunlar ne lan acaba? Hani özellik var mı diye bakıyorum da hiçbir şey yok. Burası dümdüz. Nedir? Nedir maden kırdığında dur. Tamam, bunun trader'ı nerede? Allah Allah. Burada burada farklı bir şeyler var ama acaba hani böyle gidebileceğim bir geçebileceğim bir geçit falan var mı diye bakıyorum ama Nether hala galiba kasılmak için. E, cehennem hoş geldin diyor. Ölüşen eşyaların yere düşer. Ufak bir tavsiye, madenleri mutlaka toplu diyor. Burası madenler için büyük ihtimalle. Bakalım şöyle oyunculara. Aha, bu adam gitti. V S kavga. Kavga dövüş. Oo, vur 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 vur. Hak. <laughs> Ya Elytra çıktı, erkeklik bozuldu arkadaşlar. Biz buradan mesela başka yerlere kaçmak için hani fly falan açardık, hile açardık. Burada hile de değil. Elytra ile adam tık diye kaçıyor. Aa, Elytraları renkli bunların. Bu adam Elytrası niye ibnemsi?
Bunlar güzel V S'de atmaya çalışıyorlar da ben benim yeteneğim yok. Hiç hiç yeteneğim yok arkadaşlar. Burada şey yapalım. Hala abi kit kasa yazıyor. Ben bu çocuğu bıçaklayacağım birazdan. Başka bir dünyaya geçiş var mı diye bakıyorum ama başka bir diyar yok galiba. Spam bölgesi içerisindeki yerleri tanıtmadık. Ben orayı unuttum anasını satayım. Dur. Kasaya geleceğim. Şimdi burası neresi? Dümdüz arka tarafa geldiğimde egzantrik bir şey var mı? Yok, normal build tarzında yapılmış. Burası neymiş? Burası burası ne lan? Burası herhalde inaktif P P ham madde gibi bir şey mi? Burası kapalı P P ham madde mi? Burası ne anlamadım. Bura Vazi, burası ne anlamadım ben. Sen onu söyle, ben bunu videoya eklerim. Kasa odasındayız arkadaşlar. Kasa odasında elinizde bulunan kasa anahtarlarını kullanabilirsiniz. Kasaya sağ tıklamanız yeterli diyor. Şimdi gelelim bir arkadaşlar. Burada tık sıkıştırılmış paralarımız okey. Sen nesin? Eşya kasası okey. Kit kasası. O kit kasasında zaten Dragon kitinden ee, magma kitine kadar en iyi kit yok yani. Bu neymiş? Zonya kasası. Meteor kiti. Aa bak buradan en, en iyilerden birisi çıkıyor. Bendeki ne? Astronot. Astronot bak buralardan çıkabiliyor, gördünüz mü? Meteor burada yok bak. Tam meteor en iyilerden birisi, tamam. Burada da aynı şekilde charmlarımız var. Kardeşlerimize de selam olsun. İtem istiyorlar benden ama arkadaşlar öyle. Her gelene item verirsem öyle olmaz. Ben ne yapayım ki ya? İşin kısası bu şekildeydi arkadaşlar. Tabii ki de sunucu içerisinde daha da tanıtılması gereken zibilyonlarca şey var ama siz değerli kardeşlerimiz için böyle bir kısa video yapmak istedim arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey yapalım o zaman. Videoya like atıp yoruma nickini yazan bir tane kardeşime de bir tane V I P üye hediye edeyim ben. Bu yüzden dolayı da sizler de like atıp yoruma nickinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.